Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash On videosunu göstereceğim. Yani Clash of Clans'a yeni gelecek, yarın özellikler gelecek. Bunu da göstereceğim size. O videoyu göstereceğim işte, şu anda izleyeceğimiz video bununla ilgili. Yeni gelecek şeylerle alakalı. Neyse, lafı daha çok uzatmadan devam ediyorum.
Hey, look at this. Come on, you're gonna like it. Check it out. Come on.
He has upgraded over 15 town halls and is proud of his Electro Dragon spam. It's Good Guy Fairy. He has upgraded over 17 town halls, but missed 50 attacks in Clan War leagues. Soyface Marco!
Are you ready to face me, Marco? Just like the WWE temporary troops, I can be either your friend or foe. Come on, little man.
I'm ready.
Bunlar kıyasıya savaşıyor. Hani gösterme amaçlı savaşıyorlar gibi gözüküyor. Zaten detayına inecekler.
To celebrate our collaboration with the legendary
Evet, böyle bir alan gelecek. 4 tane. Ayrı ayrı gelecek.
WWE, we are changing all army camps to fit the occasion with a big twist. WWE army camps will contain troops that either help your army or defend against it. Friendly army camps are blue, while the enemy ones will be
Bu arada bu alanlar hani rakipler köyünüze geldiği zaman onları savunmak için şey yapacaklar. Savunma amaçlı bu 4 etabı farklı yerlere koyup öyle savunacağız. Onu gösteriyor şu anda. Yani rakipler köyünüze dadandığı zaman köyünüzü bunlar koruyacak. 4 ayrı karakterler koruyacak. Sınırlı süreli tabii ki. Kalıcı değil, geçici.
And also,
Kane is one of the new temporary troops coming
Evet, Kane'i gösteriyor. Yeni karakter Kane.
to Clash. Kane has a massive 75 housing space and when deployed, will march toward the town hall, destroying anything in its path with a brutal splash damage. Upon defeat, he will be revived with full health, increased damage boost, and a
Öldüğü zaman bu arada daha güçlü bir şekilde tekrardan diriliyor. Ve bu sefer ortalığı mahvediyor. Pekka'dan daha da güçlü bir karakter gelecek. Burada da onu gösteriyor. Kane'i yani.
fury damage aura around him.
Yo, we shouldn't talk while fighting. Oh, shit.
The Disarmer is a temporary troop with 60 housing space that targets defenses using spinning attacks. The Disarmer is deployed with a rage effect and can even jump over walls. She's unstoppable.
Bu arada 3 defa yok etmeniz gerekiyor. O derece zorlu bir karakter olacak. Yani bir kere öldürdünüz, 2 defa daha öldürmesi gerekiyor. İşte köyünüzde olacak şeyler var ya, savaş aletleri 3 defa yok etmesi gerekecek bu karakteri. O derece güçlü olacakmış. Bunu söylüyor. Bu karakter aynı zamanda Valkyr'lara da benziyor. Onu da söylemiş olayım. Zaten görmüşsünüzdür.
Being knocked out twice is not enough, because you have to defeat her 3 times if you want to finish her off. She's not alone though, because Yeater is here! 45 housing space and a long range attack.
Bu zaten oyunda mevcut.
The Yeater will target anything, and the first 4 attacks will throw a small melee attacker at the target. Who's the #1 community manager here? What? We also have unique decorations and an epic hero equipment
Evet, böyle bir özellik gelecek kraliçe için.
waiting for you.
Archer Queen is receiving the action figure Epic Hero Equipment.
When used, it will summon a giant, giant temporary troop
Bunu tüccar dükkanından alabileceksiniz. Topladığınız puanlarla birlikte bunu öyle alabileceksiniz. 3100 puana ulaştığınız zaman bu dev devi alabileceksiniz.
in front of the queen.
It will also turn the Archer Queen invisible for 1 second, so the Giant Giant can tank all the damage for her. Oh, and for the first time ever, we will have magic snacks in the event track.
This will allow you to get your equipment to max level and try it out before investing those precious ores.
This belt is mine. <laughs>
Clash on!
Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle olacak yarın. Erken saatlerde gelecekmiş. Yani saat 11-12 gibi gelecek bu özellik. Onu da söylemiş olayım. 1 Mayıs'ta gidecek bu özellikler. Aynı zamanda 1 Mayıs'a kadar şey geçerli olacak bu madalya alma olayları. Şu tüccar var ya, buradan alabileceksiniz. Bu madalyalarla işte iksir miksir özellikler var ya, onları 1 Mayıs'a kadar alabileceksiniz. Geçerli olacak yani. 1 Mayıs olduğu zaman bu özellikler kaldırılacak. Yani o ring var ya, o ringler, ondan sonra şu tüccardaki şeyler tamamen kaldırılacak. Onu da söylemiş olayım şimdiden. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Bunu da söyledikten sonra kendinize iyi bakın ve bol bol like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Bunu da söyledikten sonra dediğim gibi bugünlük benden bu kadar. Bunu da söyledikten sonra bay bay.